Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yakışıklı oyuncumuz Alp Navruz'dan doğum gününe özel muhteşem geceden muhteşem görüntülerle yeniden sizlerle beraber olmaya devam ediyorum. Yakışıklı oyuncumuzun muhteşem geceden muhteşem görüntülerini, aşk ve sevgi dolu karelerini sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntülerle, yeni paylaşımlarla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.